Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok tatlı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. iki yüz altmış dokuz yeşilim, altı yüz otuz iki morum, beş yüz otuz bir açık lilam. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şu şekilde çalışıyordum. Bakın. Ve şimdi burada tam ipim bitmişti. İpimin yönü bu tarafa bakacak, bu da bu tarafa bakacak şekilde ipimizi bağlayalım. Bağladık ve her iki tarafı da keselim. Ve buraya iki tane sinek kanadı yapalım. Bu şekilde. Bir ve iki. ikiyi yapıyoruz. Bakın son yaptık. Buraya geçiş yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafanın içine ve dört tane zürafa yapıyoruz. iki, üç ve dört. dört zürafamızdan sonra beşinci zürafayı yapıyoruz. İçine geriye alıyoruz. Ve bir kiprik yapıyoruz. Kipriğimiz çok büyük olmasına gerek yok. Şu şekilde tekrar bir kiprik yaptım. Birazcık uzun oldu. Yandaki zürafamın içine geçtim. Bir zürafa yaptım, bıraktım. Bir zürafa yapıyorum ve geriye alıyorum. Şuraya ip atarak geçtim. İki tane küçük sinek kanadı yapıyorum.
Bir, ne güzel yağmur yağıyor. Ve iki. Tekrar ip atarak iniyorum. Yine buraya bir kiprik yapıyorum. Bu büyüklükte. Tekrar yandaki zürafamın içine indim. Bir yaptım, bir zürafa, ikinci zürafayı yapıyorum. İçine geriye alır gibi döndüm. Bırakmış olduğum kipriğin içine ip atarak geçtim. Yine iki tane küçük sinek kanadı. Ara yolumuz da bu şekilde olacak. Ben böyle biraz ilerleteyim. Hemen geliyorum. Arada dörtlü küçük bakın tepemiz var. Yani örümcek ağı mı diyorlar bilmiyorum ama ben bunu ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben videomu açmadan yapmışım bir tane. Kusura bakmayın. Kesmek de istemedim. Nasıl olsa bu tarafa da aynı sayılarda olacağı için. Şimdi bir de birlikte yapalım. üç tane küçük kiprik yapıyorum. bir, iki ve üç. üçü geriye alıyorum ve buraya bir sinek kanadı yapıyorum. Küçük olacak. Yaptım. Ve burada iki tane kipriğim var.
Bir ve iki. İki tane zürafa yaptım. Geriye aldım. Tekrar bir sinek kanadı yaptım. Tekrar burada bir zürafam var. Geriye aldım. Bu kez tepesine üç tane sinek kanadı yapıyorum. Bir, iki ve üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü de yaptım. Yandan inerek bu kez kenarına yapıyorum. Yaptım. Son bir tane yapıyorum. Ve bitiriyorum. Bakın ne kadar güzel, harika oldu. Ben diğerlerini de böyle tamamlayayım. Hemen geliyorum. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.